Günümüzde gerek rating gerek de kalite olarak yerde sürünen bir brand Raw. Halbuki kurulduğu günden beri bazı istisnai dönemler dışında hep W W E'nin bayrak şovuydu. En önde gelen, en ilginç olaylar genelde Raw'da olurdu. Eskiden şirketin yayın politikası daha büyük yaşa hitap ederken Raw'da altın günlerini yaşamıştı. iki binlerin sonlarına doğru aile konseptli P G yayınlarına temelli dönüldüğünden beri ise hem kitlesi evrildi hem de izlenmeleri zamanla düşmeye başladı. Elbette internetteki kaçak yayınlarında bunda etkisi var. W W E'nin en büyük isimleri Raw'da bulundular. Bugün size biraz farklı bir istatistikten bahsedeceğim. Raw tarihinde en çok maç kaybetmiş on isme değineceğim. Elbette bu isimleri görünce şaşıracaksınız. Ancak ne kadar çok maça çıkarsanız kaybetme ihtimaliniz o kadar arttığı için bu listede bulunmalarını anlayabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan listemize geçelim. Başlamadan önce belirtmem gerekli ki bu rakamlar elbette artacaklar. Videoyu hazırladığım tarih dört Temmuz. Lütfen ona göre izleyelim. Artık A E W'da bulunan Cody Rhodes, Raw tarihinin en çok maç kaybeden onuncu güreşçisi. W W E kariyerinin büyük bölümünü mid-card potalarında geçiren Cody, kendisini John Cena, Randy Orton, Triple H ve C M Punk ayarında bir güreşçi olduğunu düşünüyor. Yetenek ve mikrofonu gayet iyi bir isim. Daha yükseltilebilir miydi? Bence evet. Ancak yine de dönüp W W E kariyerine baktığınızda aslında verimli olduğunu görebiliyorsunuz. A E W'da kısa sürede daha üst konumda bulundu. Güreşte babası Dusty Rhodes gibi bir etki yaratamasa da Cody kendisine has bir güreşçi. Raw'da bulunduğu süre zarfında Cody tam iki yüz kırk iki maça çıktı. Bunların da yüz otuzunu kaybetti. Dediğim gibi ne kadar uzun bir kariyeri varsa güreşçinin mağlubiyet sayısı da ona göre artacak. Cody listemizin onuncu sırasındaki isimdi. Tüm zamanlarda hakkında bahsederken en çok tartışma çıkan isimlerden birindeyiz şimdi. Christian. Tarihin en hak ettiğinin altında değer gören isimlerinden de biri aynı zamanda. Christian da Raw tarihinin en çok maç kaybeden isimlerinden biri. Belli bir yıla kadar hep ana kemer kazanmadığı için W W E yetkilileri eleştirildi. Extreme Rules iki bin on birde Edge'in sakatlığından dolayı emekli olmasıyla boşa çıkan World Heavyweight kemerini kazandı. Yıllardır insanların içinde ukde olan şey sonunda gerçekleşmişti. Kemeri bir sonraki SmackDown'da kaybetse de bir kere daha kazanmayı başardı. W W E kariyerinin en başarılı dönemleri şüphesiz Edge ile beraber tag team oldukları zamanlardı. O da şu an aynı Cody gibi A E W'da yer alıyor. Christian toplamda iki yüz kırk altı Raw maçında yüz otuz dört kez kaybetti. Onunla aynı sayıda olan iki kişi şimdi bizleri bekliyor.
W W E tarihinin en iyi Giant yani dev karakteri kim diye sorsanız bana, benim size cevabım Big Show olur. Belki ana kemer sayısı olarak çok gerilerde olsa da bir dev olarak her zaman şirkette iyi konumda yer alabilen bir isim oldu. Geldiğinden gittiği güne kadar verilen her işi layığıyla yerine getirebildi. Bazen aşırı dominant bir dev, bazen de komik segmentlerle seyirciye renk katan biri. Her ne şekilde olursa olsun Big Show bu şirkete çok şey kattı. Kaderin bir cilvesi mi diyeyim bilmiyorum ama o da şu an A E W'da. W W E tarihinde en uzun süreli kariyere sahip isimlerden biri olan Big Show, Raw'da tam üç yüz otuz bir maça çıktı. yüz altmış ikisini kazandı. otuz beşi yarıda kaldı. Ama asıl bize lazım olan şey yüz otuz dört kez yenilmesi. WrestleMania otuz altının sonunda tamamen doğaçlama şekilde Drew McIntyre ile maça çıktı. Bu maç Raw'da yayınlandı. Big Show'da şaşırmayacağınız üzere ilk onda yer alıyor. yüz otuz dörtlerin sonuncusu için yine fazla uzağa gitmenize gerek yok. Money in the Bank'te W W E şampiyonluk maçına çıkacak olan Kofi Kingston. Jamaikalı olarak geldi, Ganalı'ya döndü. Kofi, jobber olarak başlayıp kısa sürede mid-card'da yükselen bir isimdi. Hatta iki bin on dokuz yılına kadar az da olsa ana kemer maçına çıkmışlığı da var. iki bin on dokuz yılındaysa şirketin en tepesindeki isimlerden biri olmuştu. W W E şampiyon oldu. WrestleMania otuz beşte kemere kadar giden başarı öyküsü gerçekten güzeldi. Kabul edilmeyen bir şampiyon olabilir ama bu bir nevi onun kariyerini taçlandırmak içindi. Kariyerinin büyük bölümünü Raw'da geçirdi. An itibariyle toplamda iki yüz doksan dokuz maça çıktı Raw'da. Bunların da yüz otuz dördünde yenildi. Yine de kariyeri daha aktif şekilde devam ediyor. Bakalım bu istatistik ne şekilde ilerleyecek? Bilmeyenler Triple H'in bu tarz istatistiklerinde şaşırıyorlar. Çok uzun bir kariyeri olduğu için yenilme sayıları da yüksek. WrestleMania tarihinde de en çok kaybeden isim yine Triple H. Elbette bir güreşçi kariyerini ne kadar çok heel geçirirse kaybetme ihtimali o kadar da artabiliyor. Herkes için geçerli olmasa da genele göre durum böyle. Triple H de bu isimlerden biri. iki binlerin başlarında Raw'ı domine eden Triple H, Raw tarihinde en çok maça çıkmış güreşçilerden de biri. Çıktığı son Raw maçı on bir Ocak'taydı. Randy Orton'a karşı mücadele edecekken maç yarıda kaldı ve Triple H yok oldu. Fiend üzerinden dönen senaryo yüzünden maç bu şekilde noktalandı. Triple H, Raw'da toplamda üç yüz yetmiş yedi maçta yüz otuz dokuz yenilgiyle listede altıncı sıradaki yerini alıyor.
İşte geldik Raw tarihinde en çok maç kaybetmiş beş isme. Triple H'in hemen önünde Randy Orton var. O da şu an bu videoyu yapmış olduğum tarih itibariyle Triple H ile aynı sayıda maça çıktı Raw'da. üç yüz yetmiş yedi. Elbette önümüzdeki Raw'dan itibaren bu sayı değişmiş olacak muhtemelen. Çünkü hala aktif şekilde şirkette rol alan müthiş bir istikrar abidesi Orton. Maç sayılarının da çok artacağı ortada çünkü hala her hafta boy göstermeye devam ediyor. iki yüz on sekiz galibiyet ile Raw tarihinin en çok maç kazanan isimlerinden biri olmasına rağmen yüz altmış bir yenilgiyle de en çok maç kaybeden beşinci kişi konumunda. İlerleyen günler, aylar, hatta konu Orton olunca yıllar ne gösterecek bakalım. Yine uzun süredir şirkette bulunmuş bir isimdeyiz. Gerçek emektarlardan biri. Kariyerinin genelinde heel olarak yer almış başka bir isim Dolph Ziggler. Hem Raw hem de SmackDown'da çokça kez boy gösterdi. Eski World Heavyweight, Intercontinental, United States ve Tag Team şampiyonu. Şirketteki çoğu kemere sahip oldu. Her zaman ana kemer potasında bulunmasa da hep şirkette aktif güreşti. iki yüz doksan dört maçla Raw tarihinde en çok maça çıkan onuncu isim kendisi. Bunların da yüz altmış dördünü kaybetti. An itibariyle Smackdown bünyesinde güreşiyor. Aktif şekilde de devam ettiği için sayıları elbette değişecektir. Ben Ziggler'dan ne zaman bahsetsem hep onunla yakın gördüğüm bir isim de aklıma geliyor. Yine bir emektar, The Miz. O da şirkette uzun zamandır yer alıp birçok kemere sahip olup hep de verimli olmuş bir diğer isim. Son zamanlarda da aktif şekilde devam ediyor. Daha yakın bir zaman önce kısa süreli de olsa W W E şampiyonuydu zaten. Ring içinde ve dışında izleyenleri tatmin eden Miz'in seyirciler tarafından kabul görmesi uzun zaman aldı. Hala gözümün önüne geliyor WrestleMania yirmi yedi için yapılan You Can Hate Me Now promosu. Miz ilk iki kez Grand Slam yapan isim. Kariyerinin çoğu hep heel geçti. Hala da öyle. Miz'in face zamanlarını hatırlayamayabilirsiniz bile. Gerçek manada face olup uzun süre şirkette face olarak boy göstermişliği yok. Belki de bu yüzden kaybetme sayısı da oldukça fazla. Raw tarihinde yüz yetmiş beş yenilgisiyle Miz üçüncü sırada. Raw tarihinde en çok maça çıkmış isim aynı zamanda en çok maç kaybeden de ikinci isim. Kane. Toplamda dört yüz otuz altı maçta yüz seksen bir yenilgiyle bu sırayı alıyor. Undertaker'ın kardeşi olarak müthiş bir doğaüstü senaryoyla şirkete adım atan Kane'in muazzam bir kariyeri var. İlk büyük anı şüphesiz King of the Ring doksan sekizde Stone Cold'u yenip ilk ana kemerini almasıydı.
Devamı zaten çok ayrı bir hikaye. Çok ciddi bir karakterden iki bin onlarda komik bir karaktere bile evrildi. Her şekilde W W E'de bulunup katkı sağlayabildi. Seyircilerin en sevdiği isimlerden de biri oldu. Bu sene Hall of Fame'de olan Kane artık çok ayrı yollarda güreş kariyerini noktaladı. Tekrar edelim. Raw tarihinde yüz seksen bir yenilgisi var. Toplamda ise iki yüz on dört W W E yenilgisi. Şimdi geldik W W E tarihinde Raw'da en çok maç kaybeden isme. Belki şaşırabilirsiniz ama Chris Jericho bu alanda zirvede. Yeni nesil güreş severlerin en favori isimlerinden biri olan Jericho gerçekten tüm zamanlarında en iyi güreşçilerinden biri. Birçok kişiye göre tarihin en iyi beş güreşçisinden de biri. Muhteşem köklü bir kariyer. Bu kadar uzun bir kariyeri olduğundan dolayı yenilgi sayısının da fazla olması elbette olası. W W E'ye geldiğinden beri hep ses getirmiş ve hep belli bir seviyenin üzerinde olmuş bir isim. O da listenin başında konuştuğumuz isimler gibi şu an A E W'da. Genel olarak heel olduğu için de yenilgi sayısının fazla olması normal. Raw'da toplam dört yüz yirmi maça çıkarak bu alanda üçüncü sırada. Ancak yenilgiye baktığımızda iki yüz iki yenilgisiyle Raw tarihinin en çok kaybeden güreşçisi Chris Jericho.